Merhaba değerli arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. İyi hafta sonları. Borsa İstanbul'un haftalık kapanış itibariyle genel değerlendirmesini yapmak istiyorum. Yurt dışı piyasalarında genel seyrine bakacağız. Bütün piyasalarda tarihi rekorlar kırılıyor. Bizim piyasamızda da zirve noktalara geldik. Geçen sene bu bölgelerde zorlandığımız kısımdayız. Şimdi ne görüyoruz ona bir bakalım. Öncelikle haftalık bakalım. Haftalıkta asilatör al verdi. Haftanın en tepe noktasında kapattık. Daha önce kapatamadığımız seviyenin üstünde kapattık arkadaşlar. Bu yönüyle rekor kırdığımızı açık açık haftalık bazda söyleyebiliriz. Gayet güzel. Ve direnç bölgesini de şöyle uzattığımız zaman bakın şu trendin özellikle direnç bölgesinin şurası olduğu görülüyor. 1660'a denk geliyor. Arkadaşlar 1666 bölgesi direnç bölgesi olarak değerlendirilebilir. Günlükte ayrıca bu haftalık tabii günlükte ayrıca bir başka trend atmıştım ben. Onu da bakayım görünecek mi? Evet görünüyor şurada. Bakın şu kısım 1660 bölgesi, şu tam o tepelerin birleştiği yer 1660'a doğru hareket hızlanarak devam etti arkadaşlar. Ayrıca şuradaki yükseliş kadar da hemen hemen aynı potansiyel taşıyor. Oraya kadar da gitmesi beklenir. Zikzaklı da olsa oraya gider piyasa arkadaşlar. Normal şartlarda yapması gereken şey o. Bazen tabii bunları yaparken basamaklı yapıyorlar. Yani şöyle yapıyor. Şimdilik ama güçlü, yukarı, iştahlı devam ettiğini söyleyebiliriz net bir şekilde. Burada tabii zaman zaman arkadaşlar bu yatay dirençlerde korkutma amaçlı piyasayı böyle geri verdikleri oluyor. Onu da belirtmek istiyorum. Şimdi hem kısa vade bakalım ne görürüz diye saatlik bakalım. Hedef bölgeleri gördük. Günlük hedeflerin 1666 olduğunu, haftalık hedefin 1666 olduğunu. Saatlikte de yükseliş kama şeklinde bir yükseliş. Burada bir bayrak var dikkat ettiyseniz. Yani saatliği bu şekilde şu anda bir ayı kanalıyla çıkış var. Burayı sert bir şekilde kıracak olsa bir bu kadar daha yükseliş potansiyeli taşır diye belirtelim ama şu anda arkadaşlar şu bölgelere bakıldığında, bakın bu bölgelere bakıldığında basamak modeli gereği bir ufak yorgunlukla karşılaşmışız gibi görünüyor. 21 EMA'ya doğru en azından destek bölgesine doğru bir çekilmesi piyasanın sağlıklı olması anlamında önemli. Hatta şuraya kadar 1550'ye kadar arkadaşlar gelmesi ve ondan sonra yukarı gitmesi çok daha piyasanın sağlıklı gidişatı için gerekli. Yurt dışına bir bakalım ne göreceğiz. Dow Jones tarihi zirvesinde. Bu tabii 5 dakikalık, saatlik, günlük bakalım önce.
Gördüğü en tepe noktadan uzun bir çubuk geldi. Gördüğü en tepe noktadan bir miktar geri çekildi. Direnç noktası yukarılarda 37.000 civarında direnç noktası görünüyor. O bölgeyi hedefleyecektir. O bölgeye kademeli realizasyonu da olsa kademeli gitmesini beklemek mantıklı. S&P'de 4800'e doğru 4700 ilk direnç noktası. İlk direnç noktası 4700'lü kısa vade. Oradan satış geldi 4720 civarında. Sonra ufak bir realizasyon görüp daha sonraki süreçte 4800'e kadar gitmesi kademeli beklenebilir. Önümüzdeki hafta bu anlamda zikzaklı bir piyasayla, yurt dışı piyasalarıyla karşılaşabiliriz. Sonraki süreç yeni zirveler olacaktır diye yorumluyoruz. Nasdaq da güçlüydü bugün. Fakat son 15 dakikalıklarda onda da satış geldi. Yani pazartesi nispeten şu mumlar kapanış tabii çok önemli. En tepede kapatmazsa eğer şu mumlar bir realizasyona işaret ediyor. Arkadaşlar Nasdaq'ta da öyle. Destek bölgesine doğru, yani bozulmadan bahsetmiyorum, bir realizasyondan bahsediyorum. Zikzaktan bahsediyorum. Geri çekilme söz konusu olabilir. Uzun zamandır çıkan yeşilleri saydığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 gündür çıkan bir piyasayla karşılaşmışız. S&P de yine aynı şekilde günlerdir çıkan bir piyasa var. Arada sadece bir tane, iki tane kırmızısı var dikkat ettiyseniz. Şunların tamamını düşündüğünüzde destek hattan dirence bölgesine kadar geldiğini görüyorsunuz. Bakın burada aynı yapı, benzer bir yapı var. İşte şuradan bahsediyorum yani. Çünkü genelde böyle yapıyor arkadaşlar. Piyasayı hemen bozup da aşağı vermiyorlar. Burada da aynısını yaptı. Bakın şu bölgede de aynısını yaptı. Dip görüldükten sonra ta yukarılara kadar piyasayı aldılar. 4800'e kadar. 4800'den sonra tekrar şuna benzer bir geri çekilme söz konusu olacaktır. 4800'ü gördükten sonra artık 1 ay, 2 ay, 3 ay oralarda ne kadar takılır bilmiyorum. Yani şuna benzer bakın bayağı bir takılıyor burada. Burada da aynı şekilde. Ondan sonra bir zikzak hat oluşuyor. Destek bölgesi görür ve ondan sonra tarihi zirve noktalarını sınamak üzere 8000 lira doğru, yani bu düzeltmeyi yaptıktan sonra en az %100 daha prim yapacak şekilde 8000 lira doğru yol alacak bir S&P'yi, Nasdaq, Dow Jones'u bekliyorum arkadaşlar. O ara bir 4800'den sonra ara bir yaklaşık %8, %10'luk bir düzeltme gelirse öyle bir beklenti içerisinde olacağım. Şimdilik yönü yukarı, onu da söyleyelim. DAX'ta onda da tarihi zirve görüldü. Direnç noktasına değmedi, yaklaştı. Henüz değmedi ama. Burada ufak bir geri çekilme ve sonra tekrar yukarı iştah olacakmış gibi değerlendirilebilir arkadaşlar. Bitcoin'de 61 binli rakamlarda bir oyalanma var. Aslında ben bu yapıyı pozitif değerlendirmiştim. Yukarı yönlü iştah vardı 65'lere doğru. Fakat şu anda 2-3 gündür bir kırmızı görünüyor. Hafta sonu sanki bir negatif haber varmış, gelecekmiş gibi görünüyor arkadaşlar. Bu bölgeyi kırıp alttan destek süper trende doğru 55-50'lere doğru gelecekmiş gibi görünüyor. Ben 65'e değdikten sonra gelir diye analiz ediyorum. Ama bu haliyle hafta sonuna sanki negatif için hazırlanmış gibi görünüyor arkadaşlar. Altında en nihayetinde bugün de şöyle bakın 1800'ü gördük. Yukarı iştah devam ediyor. Süper trendin üstüne attı. Şimdiki hedef 1850 olacak arkadaşlar. 1850'ye doğru önümüzdeki hafta için 1850'ye doğru bu bölgeye doğru bir yükseliş bekliyorum altında. O yüzden pozitifim altın için, ons altın için arkadaşlar. Bize de gram altına da pozitif yansıyor. Gümüşte de 23 beklentimiz vardı. 23'ü değdi. Değdikten sonra hareket hızlandı. Şimdiki hedefimiz 26 arkadaşlar. 26'yı hedefleyecek şekilde gümüşte benzer bir hareketi bekliyorum. Hareket hızlanarak yoluna devam ediyor arkadaşlar. Gümüşte de pozitifiz. Petrolde arkadaşlar 80'den sonra gelecek olan ufak bir tepki hareketi vardı. Süper trende vurdu 80'e kadar. Ondan sonra ufak bir tepki hareketi geldi. Ben orta vadede 75'i bekliyorum petrolde. 75'e doğru bir geri çekilme, basamak modeli güçlendirme. Ondan sonra tekrar tepeyi yoklayacak şekilde bir hareket bekliyorum. Şimdilik zikzaklı aşağı eğilimli bir piyasa var. İlk iki günlük kapanış yaptı. Üçüncü gün yine aynı şekilde kapanış yaptı. Eğer böyle bir sert alım gelmezse 21 EMA'nın altında kalacak gibi görünüyor. Zaman zaman üstüne atmaya çalışsa da trend hareketi aşağı yönlü olacağından dolayı aşağı eğilimin devam etmesini bekleyebiliriz. 75'lere kadar petrolde euro dolar paritesine bir bakalım. Nedir durum diye. Zayıf bir görüntü var arkadaşlar euro dolarda. Gördüğünüz gibi kırmızılar görünüyor. Burası destek hattı. Destek hattına kadar çekilmiş. Uzun zamandır gördüğü en dip noktaya kadar gelmiş. Yalnız kama şeklinde bir düşüş olduğu gözümüzden kaçmıyor. Ve burada bir V hareketi, V formasyonu var. O yüzden bu bölgede destek bulup tekrar 1.18, 1.20'ye doğru yukarı eğilimli bir piyasayla karşılaşabiliriz diye yorumluyorum arkadaşlar. Ama buranın kırılımı tabii bir tobo görüntüsü var. Onu da ayrıca değerlendirmek lazım. Şurası kırılacak olursa o zaman daha aşağı noktalar hedeflenebilir. Onu da belirtelim. Yani şu bölgeye doğru bir geri çekilme o durumda söz konusu olabilir. Şöyle. Buradaki yapı gereği yani şuralara doğru sıkışan bir kama üçgen, daralan üçgenle aşağı yönlü bir üçgenle karşılaşabiliriz. Sonra tekrar tepki vermek üzere yukarı hareket başlayabilir. Onu da belirtelim. Dolar TL'de 9'u 9.5'u geçtikten sonra hareket biraz daha hızlandı. Yukarı yönlü Eğilim devam ediyor dolarda. 9.68, 9.70 bu bölgelerde kaldık. Kanal ayı kanalı şeklinde bir çıkış var. Yüksek ihtimalle ben çift haneli rakamların görülmesinin yakın olduğunu düşünüyorum. Çift haneli rakamları göreceğiz diye tahmin ediyorum. Bu rakamlar görüldükten sonra ise dolarda aşırı alım bölgesinde olduğunu, bu bölgelerde doların şu trend hareketinden sonra diyelim doların bir satış yiyeceğini ve beklentilerim, benim beklentimin 8.5'lara doğru bir geri çekilme olacağını, yani şurada basamak modeli gereği bir geri çekilmeyle karşılaşacağını düşünüyorum. Ama şimdilik aşırı alım bölgesinde, bakın burayı da şu şekilde size göstermiştik. Aşırı alım bölgesi şu. Buna benzer bir yapıyla, yukarı yönlü bir yapıyla karşılaşabiliriz. Onlu rakamlar, hatta 10.5'lu rakamlara kadar olası negatif senaryoda gidebilir. Fakat ondan sonraki süreçte 9 hatta 8.5'a kadar bir geri çekilmeyle karşılaşabiliriz. Çünkü doların genel seyri hep böyle oldu arkadaşlar. Zikzak hatlarda buna benzer zikzak hatlar oldu. Basamak modeli gereği buralara kadar onaya gelebilir. Onu da bu şekilde değerlendirelim. Söylediklerimiz yatırım tavsiyesi, genel olarak grafik okuma ve bilgi vermedir. Onu da hatırlatmak isterim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi hafta sonları diliyorum.